Sayın Cumhurbaşkanı pazartesi akşamı Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde bir yemek verdi. Kimlere? Geçmişten bugüne kadar AK Parti'nin il başkanlığını yapmış olan ve milletvekilliğini yapmış olan kişilere. Yani bir parti yemeği bu. Hangi sıfatla, hangi hakla ve hangi değerlerle bu yemek organize edilmiş ben şahsen anlayamadım. Bu yemekli toplantı bugün içinde bulunduğumuz bir takım değerlerin ne kadar aşındığını gösterme bakımından çok büyük önem arz ediyor. Paranız mı yok? Toplantı yapmaya imkanlarınız el vermiyor mu? Külliye var. Orada her şey var. Yemeğin en iyisi, en pahalısı, en şatafatlısı. İnsanın aklına ister istemez ya oraya bir de otel yapsanız da misafirhane mi dersiniz, ne derseniz deyin. Bu davet ettiğiniz insanlar orada yatsa kalksa böylece Kızılcahamam'a, Afyon'a toplantı yapmak için gitme zahmetinden kurtulsanız.